Kıymetli arkadaşlar, size bugün kimsenin bilmediği öyle müthiş bir bilgi vereceğim ki hayatınız boyunca bu hakkınızı bilip kendinizi savunacaksınız. Arabana binip çarşıya gittin. Bir yere park edeceksin. Belediye yolun kenarına park ücretlidir diye tabela koymuş. Yolun kenarında da bir görevli bekliyor. Kendilerince yol kenarına park eden herkese fiş kesip ücret topluyorlar. Hangi şehirde olursa olsun belediyeler vatandaşın otopark ihtiyacını karşılamak için katlı otoparklar yapmak zorunda. Otopark yapmayıp trafik yoğunluğu olduğu halde yolun bir şeridini kapatıp oraya iki çizgi çekip başına birini koyup para toplayamazsın. Bakın, özellikle şehirlerin, ilçelerin merkezlerinde trafik yoğunluğu oluyor. Belediyeler trafiğin yoğun olduğu yerlerde hem trafiğin akışını yavaşlatıp hem de yolun bir şeridini kapatıp orayı otopark yapamaz. Yapsa bile ücret alamaz. Bununla ilgili verilen kesin mahkeme kararları var arkadaşlar. Trafiğin yoğun olduğu şehir merkezlerinde vatandaşın geçeceği yol kenarlarını otopark yapıp park edenlerden ücret almak hukuksuzdur. Arabanı yolun kenarına park ettin. İşini bitirip geri döndüğünde görevli yanına gelip otopark ücreti 20 TL dedi. Size bunun hukuksuz olduğunu anlattım. Ödeyip ödememek sizin kendi kararınız arkadaşlar. Diyelim ki ödemedin. Plakana otopark borcu yazdılar. Aracınızı satacağınız zaman noterde aracın borcu var, satış yapamazsınız denilmiyor. Niye? Çünkü belediyeler hakları olmadığı halde yol kenarından otopark ücreti toplayabiliyor. Devlet de bunu bildiğinden vatandaşı koruyor. Otopark borcu gözükse bile araç satışı yapabilirsiniz diyor. Bu inanılmaz bilgiyi sevdiklerinize gönderin, hesaplarınızda paylaşın. Herkes faydalansın. Huzurla kalın arkadaşlar.